Geçen hafta yaşadığım bir olayı hala açıklayamıyorum. Gece 02 gibi evde yalnızdım. Sıkıldım, güvenlik kamerasına bağlanıp koridoru kontrol etmek istedim. Her zamanki gibi bomboş olmalıydı. Ama değildi. Kamera açılır açılmaz koridorda bir adam duruyordu. Sanki duvara dönmüş, hareketsiz bir şekilde. Üstü başı çamurluydu. Ama en korkutucu neydi? Yüzü görünmürdü. Çünkü tamamen karanlık bir leke gibiydi. Dondum kaldım. Evde kesinlikle kimse yoktu. Panikle telefonu yere attım, kapıya koştum. Ama koridora çıktığımda hiç kimse yoktu. Koridor tamamen boştu. İçimden bir ses kameraya geri bakmamı söyledi. Tekrar telefona döndüm. Kamera hala açıktı ve adam hala oradaydı. Aynı yerde. Ama bu defa başını yavaşça benim olduğum tarafa çevirdi. O an kamera bir anda karardı. Tekrar açıldığında görüntü tamamen silinmişti. Saatler sonra polis geldi, güvenlik kamerasını inceledi ve videoda hiçbir şey görünmüyordu. Adam yoktu. Karanlık leke yoktu. Sanki gördüğüm şey sadece bana gösterilmişti. Ama en sonda polis bir cümle dedi ki ayaklarım kesildi. Koridora çıktığınız anın ses kaydında bir fısıltı var. Biri "Geri dönme" deyir. O günden beri evde tek yatamıyorum.